Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Kayra. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün elli kill iddialı video çekeceğiz. Toplam iki maçta elli kill alacağız. Ve yanımda Berat var. Berat'la benim toplam kill, toplam kill sayım iki maçta elliyi geçerse beğeni atmayanlar beğeni atacak hacı. Yani burada ben sizin için emek veriyorum. Az önce ka- kaydı aldım sandım. Almamışım. Artı otuz üç. Ben otuz üç kilo aldım mesela az önce. Ee, kaydı almadığım zamanlar da oluyor ama yani beğeni atan atmayanlar, sadece izleyip geçenler de bu sefer beğeni atacak. elli kill iddialı. Beğenmeyenler beğeni alacak. Beğeni atacak. Abone olmayanlar abone olacak. Yani burada o kadar uğraşıyor. Boşa mı uğraşıyoruz yani biz? Yani emeklerimiz boşa gitmesin yani. Bir abone olun. Yani çok bir şey de istemiyoruz zaten. Bir abone bir like. Bir abone bir like. İçeri düştüm. Bir abone bir like. Bir abone bir like. Bir like. Şuranın üstü var mı? Ben de şu an oyun, oyunda yüklenmedi. Var mı? Altına düşen yok mu? Altına düşen yok. Baki aşağı oynuyor. Ay Berat aşağı oynuyor hemen. Karıştırmaya başladım. Berat ben yanlışlıkla oynadım bile. Arkadaşına. Neredesin Kara Victor? Kilimi çaldı. Aa kili çal. Çaldığını sandım. Bana acilinden mermi. Heh şu mermi. Gel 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 gel. Ol. Aa adam. Oo, bunu demişler ya. Biz yokken. Gel gidelim.
Dur dur dur. Beni kurtar, beni kurtar. Adam geliyor. Adam geliyor, dikkat et. Şurada. Gelmiyor şu an. Geliyor geliyor geliyor. Vur! Vur, vursana. Vur! Önümüzde adam var. Şu evde. Lan ne oluyor? İki mi? Ya. Çalma. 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 Zar zor aldık killeri. Bekle bekle. Yapayım dur be. Direkt ortaya oynayacağız zaten, adamlar ortada. Gir, bin bin, hadi devam et. Bin bin, hızlı. Hızlı aç, hızlı aç. Buradan hemen gideceğiz, hemen. Hemen gideceğiz. Hızlı hızlı direkt direkt silah alıp gideceğiz. Sen al. Ben yine az önceki kombin. Kill aldığım maçtaki kombini yapacağım ben. Soracağım. Ee, ne yaptı? Şu havanı alacağım.
Çekme lan. Birbirinizi çekmeyin, ben çekerim. Ben sizlerden. Lan, lan çıksana. Ben sadece mermi için bakıyorum şu an hemen. Hızlıdan. İştesin. Hızlı. Başka yerlerden falan sıkan. Bir buçuk dakikada burayı hallettik. Bin hemen. İn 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 in. Bin. Diğerine bin. Heh. Rock konserinin oraya gideceğiz. Beni takip et. Boş mu?
Awesome. Thanks.
Sen hala sargı mı dönüyorsun? Kit. Ya of. Geçmede de sorun var sanki ya. Bana ne lan? Kit gerekmez. Selam. Bana kit bile gerekmez. Arada kit dönerim. Yeter ki şu an bayağı kilimiz oluyor yavaş yavaş. Gel hadi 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 hadi. Gidelim. Biz bunları öldürmedik mi ya? Pochinki'de. Pochinki'de biz bunları öldür. Daha uzak bir yer sıkıyor.
Kanka. Baygınım benimdir. Sen de bizimsin. Bizim Pochinki'de öldürdüklerimiz burada arkadaşları kaldırmış. Çoğunu. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bismillah. Kaç leş var sende şu an? Arkadaşlar yirmi yedi killdeyiz. Direkt al adamı. İlk ben ineyim. İlk ben ineyim. Tamam. Hadi gidelim. İnme inme inme. Devam et devam et. Kal burada. Baygın. Anam burada. Allah'ım inşallah kaldırırım. Allah'ım inşallah kaldırırım. Allah'ım inşallah kaldırırım. Video boşa gitmesin. Boşa gitmesin. Direkt büyük gitmez. Adamsın. Oyun oyun adam iyi iyi iyi. Gel buraya gel. Bana.
Dikkatli oyna bunlara. İyiler. Az çok. Selam bebek. Selam. Selam. İlk önce, ilk önce killerimizi çekelim. Ondan sonra. Ondan sonra saldırı. Oy şaka yapıyorsun. Az var dayan. Yeter lan yeter. Bizde pusma olmaz. Bizde pusma olmaz. Aynen. Lan! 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 Burada. Canaz! Yanında yanında! Lan burada! Sana lan diyorum ya sağdan sıkıyor diye. Win mi aldılar? Arkadaşlar nasıl yani? Ha, o zaman challenge ne olacak?
Arkadaşlar otuz sekiz leş. otuz sekiz leş diyorum. otuz sekiz leş. Bir dahaki maç on iki leş alırsak bu oyun biter. İkinci maça geçelim. Arkadaşlar ikinci maçtayız. elli kill iddiamızın ikinci maçındayız. Az önceki maç otuz sekiz kill aldık. on iki leş aldım, aldık mı? Bu oyun biter. Bu kill iddiası biter. Win, win alamadık. Olsun. Ben orada çok saçma bir şekilde öldüm. Dümdüz adamın üstüne atladım. Cover'lık alanım yoktu. Berat da arada kaldı. İşte öldük. Olsun. otuz sekiz leş aldık ama. on iki leşimiz kaldı. on iki leşimizi alır. Bitiririz. Anam şuraya niye hiç kimse atlamadı? Bir kişi atlıyor. Acilen. Hayır! Lan! Lan ben nasıl öldüm?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Geliyorlar yukarı. Kaçmadı. Kaç leş bak. üç. Şu an dört, sekiz leş almamız lazım. Groza. Bak Groza benimdir hacı. Al şuradan şöyle. Buradan D B S, A U G falan filan. Benim sprey atabileceğim silah. sekiz var. Al. Sonra ölelim, sorun yok. Allah. Al adam. Allah! Allah! Allah!
Awesome.
Şu an toplam kaç killimiz var söyleyeyim mi? altı leşimiz var. altı kill.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Mermi bitti. Bir şey Berat. Kaç leşin var? Geldim. Son üç diyecektim. Kaç leş? Dört mü? Sana bir şey söylesem inan. Bir leş bak. Bir leş sonra kazanmış sayılıyoruz. Yok ya. Ve bitti. Bitti. Finish bitti. Tamam. Şu an şundan sonra kill oynayacağız arkadaşlar. Zaten bitirdik. Yani arkadaşlar e, ben zaten bir tane yorumdan gördüm elli kill win alı. Bir şey soracağım, o A V M mi? Elimdeki. Oğlum üç kişi gelmiş. Hayır. Şu an biz net kill sayısını geçtik he. Allah. Bekle. Hayır. Hayır.
Canı bir. Helal. Ben onun canını azaltmıştım. Sen burada kal, ben iki dakika hemen fişek alıp geliyorum. Oraya oynarız. Ama var. Buldum. Şöyle bir şey yapacağız. Benim havanın mermisi yok. Neyse, havanı bıraktım. Havanı bıraktım.
Marked a vehicle.
Canavar kamyonda mı? Oyna oyna oyna. İşaret et, ben oynayayım. Benim çalıyordu. Son saniye. Selamlar. Kilimi çaldınız lan siz. Kilimi? Benim kilimi çaldınız. Lan. Fişek geldi mi? Attığım fişek. Yukarıda. Yok yok. O zaman. Oğlum bana niye öyle geliyor? Bana niye öyle geliyor? Kaç. Kaç kaç kaç. Topuk turizm. Tamam. Beni görmeyin lan. Ben yokum. Beyler. Yes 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 yes. Berat. Bak adam gelirse sakın ölme. Zaten bu alan içinde. Adamla dikkat et. Lan niye bıraktın?
Gel takip takip takip. Takip edelim. Durmamış ya, gitmiş. Ne var? Sen baktın mı? Ne var ki? Ne var? Oğlum adam bizim dropta. Lan tableti kapattım. Yanlışlıkla tableti kapattım, oyundan çıktı. Arkadaşlar. Neyse. Sağlık olsun. Adamın silahlarına bakalım bir. A M R. Başka? Başka ne var? Eren. Groza. Berat'a bakalım. M dört P doksan. İyidir. Arkadaşlar bakalım. Ben heyecandan bir dakika kapatma tuşuna bastım. Yoksa kaçacaktım. Kapatma tuşuna bastım. Elim kapatma tuşuna diyor. Neyse arkadaşlar. elli kill aldık mı aldık. Ben tek elli kill almışım zaten. yirmi bir otuz sekiz artı yirmi bir etti sana elli dokuz. Neredeyse altmış yapmışız. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bak like atmayanlar atacaksınız artık. He, attım. Ne yaptım? Yaptım mı yaptım. O zaman like'ımı da beklerim hacı. Arkadaşlar hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.